Biyomimetik, doğadan kopya çekmek. Yusufçuk yine başrolde. Milimetrenin 3000'de biri kalınlığındaki kanatları bu kadar ince olmasına rağmen dayanıklılığıyla dikkat çeker. Dayanıklı olma sebebiyle kanatlarının 1000'e yakın bölmelerden oluşması. Bu bölmeler sayesinde uçarken yırtılmalar yaşanmamaktadır. Münih Olimpiyat Stadı'nın çatısı da aynı yöntemle inşa edilmiştir. Balinalar çifte bölmeli ve geniş bir kuyruğa sahiptir. İki ayağı birleştiren paletler ise yüzücünün suyun içinde bir balina gibi aşağıdan yukarı kıvrılarak yüzmesini sağlar. Bu hızlı dalış için ideal stildir. Karda daha rahat yürüyebilmemizi sağlayan kar ayakkabılarının tasarımı ve ayaklarından esinlenilmiştir. Tavşanların arka ayaklarının geniş, uzun ve yayvan olması kardaki hareket kabiliyetlerini arttırıyor. Aynı sistemin kullanıldığı kar ayakkabılarıyla da insanların karda daha daha rahat hareket edebiliyor.